Bunu tarih 2019'da söyledi. Hatta birkaç gün sonra, belki bir hafta sonra Müge Anlı'ya başvurdum ben.
Sağ olsun abi.
Ekranların sevilen programı Müge Anlı ile Tatlı Sert programında çocukları tarafından aranan Nezaket Uyur ile ilgili cinayet itirafının gelmesinin ardından Samsunlu kayıp Emel Kılıç yeniden gündeme taşındı. Müge Anlı kayıp kadının rüyalarına girdiğini ifade ederek gözyaşlarını tutamadı.
Ya da bu Samsun'daki Emel'in çocuklarına nohut ıslatıp giden. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Onların da 3 tane çocuğu var. Bazen çok üzülüyorum. O çocuklar da buraya gelecekler. Ve o çocuklarla ilgili çok vicdan azabı çekiyorum. O kadar çekiyorum ki. Elimden geleni yaptım ama beceremedim. Beceremedim. O çocuklar ayrı ayrı yurtlara verildiler. Birbirlerinden ayrı büyüdüler. Onlara bakmak isteyen o güzel kalpli teyzeleri babalarının korkusunu alamadı onları. Şimdi bir tanesi 18 yaşını geçmiştir mesela. Bazen gece uykumdan uyanıyorum, aklıma geliyor. O çocuklara işte yapamadık ve ayrı ayrı büyümek zorunda kaldılar. Belliydi katili. Hala belli. Adamın Müge olduğu kadar elimi böyle yumruğumu vururum masaya. Yapamadık bazılarını. İşte bazen de işte kısmet, şans, buraya geldiniz. Bak çok zor bir işti. 20 yıl önce Habibe'yi çok sevdim. 20 yıl önce işlenen bir cinayet. Belli ki cinayet, evet. Kimse gelip konuşmak istemiyor. Babayı buraya, ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çok zor getirdik. Sırtı dönük dedi. Sırtı dönük insanla da ben göz göze bakmayınca anlamıyorum hakikaten. Gözüne bakmak istiyorum. Amcalar öyle. Daltonlar gibi dizildiler arka arkaya falan. Ama işte vicdanlara sesleniyoruz diyorum ya. İşte vicdan sahibi biri çıktı. Dediğim gibi onun tanıklığı asla reddedilemeyen bir tanıklıktı. Hatta şunu...